Soruyorum programına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu hafta can dostlarımızı konu alıyoruz. O zaman soruyorum.
Tabii ki dinliyorum.
Yolda yaralı bir sokak kedisi veya köpeği gördük. Ne yapabiliriz?
İlk önce can dostumuzun başında bekleyerek bir haybulans talebinde bulunabiliriz. Haybulans talebinde bulunabilmek için ise güvercin masayı 444 71 14 arayarak güvercin masaya bir talep oluşturuyorsunuz. Güvercin masada bunu bizim arkadaşlarımızla haybulans ekiplerine ihbar olarak düşürüyorlar. Ve düşürdükten sonra da haybulans ekiplerindeki tekniker arkadaşlarımız tarafından vakanın önceliğine göre trafik kazaları başta olmak üzere bir önem sırasına alınıyorsunuz. Ve daha sonrasında arkadaşlarımız gelmeden önce sizi mutlaka can dostumuzun başında olup olmadığınızı teyit etmek için arıyorlar. Daha sonrasında bölgeye gelip eğer ki bölgede tedavi edilebilecek bir durumsa orada ilaçlarını yapıp tedavi sürecini yapıyorlar. Ama diyelim ki operasyon gerektirecek ve uzun tedavi olabilecek bir vaka ise rehabilitasyon merkezimize getirip biz hekimler tarafından bir tedavi başlanılıyor. Daha sonrasında kedilerimiz iyileştikten ve taburcu olacağı zaman siz aranıyorsunuz. Öncesinde tabii ki bir tedavi kartı açılıyor. Alındığı bölge ve sizinle iletişim kurabilmemiz için bir iletişim numarası alıyoruz. Tedavisi tamamlandıktan sonra da sizi arıyoruz ve aldığımız bölgeye kedilerimizi bırakıyoruz.
Rehabilitasyon merkezinden can dostu sahiplenmek istediğimizde ne yapmamız gerekiyor?
Rehabilitasyon merkezimiz haftanın her günü, cumartesi pazarda buna dahil olmak üzere sabah saat 11 ile akşam üzeri 4 arası ziyarete açık. Rehabilitasyon merkezimize gelip bu saatler arasında size kendinize daha yakın hissettiğiniz can dostumuzu ilgili birimlerdeki köpek bölümündeki arkadaşlarımıza veya kedi evindeki arkadaşlarımıza sahiplenmek istediğinizi söylüyorsunuz. Arkadaşlarımız size can dostumuzu teslim ettikten sonra ofise yönlendiriyorlar. Ofiste de size bir sahiplendirme formu dolduruyoruz. Sahiplendirme formuyla beraber ilçe tarıma gidiyorsunuz ve can dostunuzu üzerinize almış oluyorsunuz. Ve ilk iç dış parazitlerini de biz yapıyoruz.
Her gün aynı yerde ve aynı saatte besleme yapmanın hayvanlar için bir avantajı var mı?
Tabii ki de var. Şöyle avantajı var. Can dostlarımız her gün aynı yerde, aynı saatte besin bulabileceğinin bilincine vardıkları için kendilerini o bölgede güvende hissediyorlar. Ve güvende hissettikleri için aslında o bölgeyi kendi bölgeleri olarak tanıyıp sizi de koruma altına almış oluyorlar ve bölgeyi tamamen sahiplenmiş oluyorlar.
Can dostlara ekmek, süt ya da evimizde artan yemeklerden vermek doğru mu?
Can dostlarımıza kuru mama dışında çok fazla pek bir şeyi önermiyoruz. Çünkü genelde evimizde artan yemekler yaş gıdalar olduğu için ve yumuşak gıdaların da diş problemlerine sebep olduğundan dolayı erken yaşta diş çekimlerine yol alıyor.
O yüzden maddi durumumuzun gerektirdiği sürece kuru mama verebilirsek çok daha iyi olur.
Bayat veya bozulmuş yiyecekler sokak hayvanlarına verilirse onlar için zararlı olur mu?
Ben kendi yemeyeceğimiz hiçbir besini can dostlarımıza da verilmesi gerektiğini uygun bulmuyorum. Çünkü bizim için nasıl artan yemeklerde toksin gıdalar oluyorsa can dostlarımız için de aynı sorunu teşkil edebiliyorlar.
Sokak hayvanlarının belirli bir noktada toplanarak beslenmesi güvenli mi? Bu yöntemin riskleri var mı?
Güvenli olması dediğim gibi kendilerini o bölgede güvende hissediyorlar ve koruma içgüdüsünden dolayı bölgeyi sahipleniyorlar. Ama tabii ki burada besleme yaparken bizim yapma şeklimiz de çok önemli. Çünkü sokak hayvanları olduğu için besleme yaptığımız sırada can dostlarımız birbiriyle üstünlük kurma çabasına giriyorlar. Birine az mama verip diğerine çok mama verdiğimizde az olan çok olana saldırma eğiliminde, hırlama eğiliminde bulunabiliyor. Ve bu esnada biz mama dağıtırken bize de bir saldırma eğiliminde bulunabiliyor. O yüzden bu esnada mama dağıtımını yapan kişinin yaparken çok dikkatli bir şekilde ve düzenli, eşit miktarda yapması çok önemli.
Can dost sahiplenmek istiyorum. Ancak kedi köpek tüyünün karaciğer kistine neden olduğunu duydum. Doğru mu? Eğer kiste neden oluyorsa alabileceğimiz bir önlem var mı?
Her kedi köpek tüyü direkt olarak insanda karaciğer kistine sebep olmuyor. Ama Echinococcus granulosus dediğimiz yumurtalarının kedi tüyüne veya köpek tüyüne bulaşıp bunu bizim almamız şeklinde bize geçiyor. Peki bu can dostumuza nasıl geçiyor Echinococcus granulosus? Kistli sakat atların çiğ şekilde can dostlarımızın yemesiyle can dostlarımıza geçiyor ve dolaylı olarak da bize geçiyorlar. Bunun için korunma yöntemi olarak kesinlikle ve kesinlikle çiğ, pişmemiş, kistli sakat atları can dostlarımıza vermememiz gerekiyor. Ve tabii ki de düzenli aralıklarla 6 ile 8 hafta olmak üzere iç dış parazitlerini düzenli olarak yaparsak kontrol altına almış oluruz.
Sokakta bulduğum yavru bir can dostu sahiplenmek istiyorum. Eve getirdiğimde ilk olarak yapmam gerekenler ne olmalı?
İlk olarak tabii ki sıcak bir ortam sağlamak çok önemli. Onun dışında mama ve su desteği en başta gelenlerden. Daha sonrasında ilk olarak yıkayabiliriz can dostumuzu. Yıkadıktan sonra kurutma işlemi de çok önemli. Özellikle pati aralarını kurutma makinesiyle kurutarak kuruma işlemini sağlayabiliriz. Daha sonrasında tabii ki de bir veteriner hekim muayenehanesine götürüp genel bir durumunu kontrol edip bir aşılama programına başlamak en uygun şeklinde olmuş olur.
Can dostum vefat ettiğinde ne yapmalıyım?
Can dostumuz vefat ettiğinde Can Dostlar Defin Yeri mezarlığımız var Yeniköy'de. Bunun için bir talep oluşturabilirsiniz. Güvercin masayı arayıp 444 71 14'e can dostunuzun vefat ettiğini ve gömü işlemi gerçekleştirmek istediğinizi söylüyorsunuz. Güvercin masa ekipleri de bunu bize bildiriyorlar. Bir randevu oluşturuyoruz size. Her gün 14.30'da gömü işlemimiz gerçekleşiyor. Can dostunuzu oraya götürüyorsunuz ve ekip arkadaşlarımız tarafından her gün saat 14.30'da gömü işlemimiz gerçekleştirilmiş oluyor.
Programımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.